İçinden bir ses diyor ki, bir gün ben de orada olacağım. Ama sonra o sesi bastıran başka bir ses geliyor, param yok. Ya da şunu söylüyorsun, kuraya girmem lazım, sıra beklemem lazım, devlet izin vermezse gidemem. Dur, gerçekten mi? Sen Allah'ın evine gitmek istiyorsun ama Allah'ın evi için senden Allah dışında herkes izin istiyor, para istiyor, kural koyuyor. O zaman soruyorum sana, bu yol Allah'a mı çıkıyor yoksa başka bir düzene mi? Bugün hacca gitmek gerçekten ibadet mi? Yoksa küresel bir şirk sisteminin içine gizlenmiş, kutsal ambalajlara sarılmış bir turizm paketi mi? Hac artık Allah'a yaklaşmak mı? Yoksa birilerinin cebine yaklaşmak mı? Bugün Kabe'de dönenler neyin etrafında dönüyor? Allah'ın mı yoksa sistemin mi? Ve daha önemlisi, sen neyin parçasısın? Bu bölümde bu soruların tamamını yüzüne tokat gibi çarpacağım. Eğer gerçekten Allah'a ulaşmak istiyorsan başlıyoruz.
Esselamun aleyküm, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, onun elçisi Muhammed Mustafa'ya, onun aline, ashabına ve kıyamete kadar onların izinden giden müminlerin üzerine olsun. Amin. Kardeşlerim, bugün sizlerle çok kritik bir meseleyi konuşacağız. Hac ibadeti. Allah'ın farz kıldığı İslam'ın 5 temel esasından biri. Ancak bugün hac nerededir? Kimlerin elindedir? Ve bu ibadetin arkasında dönen küresel oyunlar bizi nasıl bir sorumluluğun eşiğine getiriyor? Hac, tarih boyunca sadece bir yolculuk değil, bir teslimiyet ilanıydı. Bir yön tayini, bir yüz çevirişti. Kime? Allah'a. Ve kimden? Tüm sahte otoritelerden, tüm düzmece otoritelerden. Kuran, haccı emrettiğinde bu bir seyahat tavsiyesi değildi. Bu, tevhid çağrısının zirvesiydi. Allah şöyle buyurdu: İnsanlar arasında haccı ilan et. Gerek yaya, gerek uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Hac Suresi 27. Kim söylüyor bunu? Allah. Kime söylüyor? İbrahim'e. Nereye çağırıyor? Kabe'ye. Neden çağırıyor? Tevhid uğruna. İbrahim aleyhisselam Mekke'de bir vadiye ev inşa etti. Ama bildiğimiz anlamda bir ev değildi bu. Duvarları kıbleydi, temeli teslimiyetti. Her taşı şirkle verilen bir savaştı. Ve o evin amacı belliydi. Sadece Allah için yönelinen bir merkez oluşturmak. Sonra zaman geçti. O evin çevresi yine doldu. Ama bu sefer putlarla. İçerisi putlarla dolmuştu ama isimler tanıdıktı. İsmail'in diniydi deniyordu. İbrahim'in geleneği deniyordu. Ama içi boşaltılmıştı. Şimdi dikkat et. Allah ne zaman haccı emretti? O ev putlardan temizlendikten sonra.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye döndüğünde ilk yaptığı neydi? Kabe'ye girmek, putları kırmak, hak geldi, batıl yok oldu diyerek şirk kalıntılarını silmek ve ardından haccı ilan etmek. Çünkü hac tevhidsiz olmaz. Çünkü hac şirkle bir arada yürüyemez. O halde şunu bil. Hac sadece ayakta yapılan bir ibadet değildir. Hac ayakta dik durmanın adıdır. Sadece Allah'ın önünde eğilmenin adıdır. Kur'an'da hac, tebliğin ve tevhidin bir simgesi olarak emredildi. Ne zaman? Şirk devrildikten sonra. Nasıl? Kula değil, sadece Rabbine teslim olarak. Bugün hac hala bir teslimiyet mi? Yoksa bir organizasyon mu? Bir ibadet mi kaldı? Yoksa bir turizm faaliyetine mi dönüştü? İnsan Allah'ın evine giderken neden pasaport kuyruğunda eğilir? Neden vizeyle izin ister? Kimin mülküne gidiyor bu insan? Mekke, Allah'ın evi değil miydi? Kur'an'da ne diyordu? O evi insanlar için bir dönüş yeri, bir güvenli yer kıldık. Bakara 125. İnsanlar için. Sadece Araplar için değil, sadece zenginler için değil, sadece pasaportlular için değil. Ama şimdi ne oldu? Bugün hac bir devlet protokolüne teslim edildi. Şirketlerin planladığı, otellerin fiyatlandırdığı, bürokrasiyle şekillenmiş bir paket ibadet, her adımı kontrol altında. Ve bu kontrol Allah'tan değil, devletlerden geliyor. VIP hac var, ekonomik hac var. Kimi serin çadırlarda, klimalı sistemlerde, kimi güneşin altında saatlerce. Şimdi soruyorum, Allah'ın huzurunda VIP olur mu? Allah'a yürüyen yolda bir Müslüman, diğerinden üstün tutulur mu? Bu neyin haccı? Bu neyin adaleti? Şunu unutma. Hac, Allah'a kulluğun zirvesidir. Kullukta eşitlik esastır. Ama bugün bu eşitlik nerede? Bize öğretilen hac, Allah için her şeyi terk etmeyi gerektirir. Bugünse hac, devletten onay almayı gerektiriyor. Bu hac mı? Yoksa modern sistemin şekillendirdiği bir ritüel mi? Eğer hac, tevhidin ilanıysa ve bugün bu hac, şirk düzenlerinin gölgesinde yapılıyorsa, o zaman sen neye, ne şekilde lebbeyk diyorsun? Bugün hac hala bir teslimiyet mi? Yoksa bir organizasyon mu? Bir ibadet mi kaldı? Yoksa bir turizm faaliyetine mi dönüştü? İnsan Allah'ın evine giderken neden pasaport kuyruğunda eğilir? Neden vizeyle izin ister? Kimin mülküne gidiyor bu insan? Mekke, Allah'ın evi değil miydi? Kur'an'da ne diyordu? O evi insanlar için bir dönüş yeri, bir güvenli yer kıldık. Bakara 125. İnsanlar için.
Sadece Araplar için değil, sadece zenginler için değil, sadece pasaportlular için değil. Ama şimdi ne oldu? Bugün hac bir devlet protokolüne teslim edildi. Şirketlerin planladığı, otellerin fiyatlandırdığı, bürokrasiyle şekillenmiş bir paket ibadet, her adımı kontrol altında. Ve bu kontrol Allah'tan değil, devletlerden geliyor. VIP hac var, ekonomik hac var. Kimi serin çadırlarda, klimalı sistemlerde, kimi güneşin altında saatlerce. Şimdi soruyorum, Allah'ın huzurunda VIP olur mu? Allah'a yürüyen yolda bir Müslüman, diğerinden üstün tutulur mu? Bu neyin haccı? Bu neyin adaleti? Şunu unutma. Hac, Allah'a kulluğun zirvesidir. Kullukta eşitlik esastır. Ama bugün bu eşitlik nerede? Bize öğretilen hac, Allah için her şeyi terk etmeyi gerektirir. Bugünse hac, devletten onay almayı gerektiriyor. Bu hac mı? Yoksa modern sistemin şekillendirdiği bir ritüel mi? Eğer hac, tevhidin ilanıysa ve bugün bu hac, şirk düzenlerinin gölgesinde yapılıyorsa, o zaman sen neye, ne şekilde lebbeyk diyorsun? Bugünkü hac, İbrahimi mirasın tam karşısında bir tablo oluşturuyor. Tevhid çağrısı yerine milli protokol. Teslimiyet yerine onay bekleyen pasaportlar. Allah'a yöneliş yerine kral protokolleri, siyasi şovlar. Sana bir soru. Hacca kim davet eder? Pasaport dairesi mi? Suudi konsolosluğu mu? Yoksa Allah mı? Kuran ne diyor? İnsanlar arasında haccı ilan et. Hac 27. İlanı kim yapmış? İbrahim aleyhisselam. İzin kimden? Allah'tan. Ama şimdi izin kimde? Devletlerden. Bir insan Allah'a ibadet etmek için yola çıkmak istiyor. Ama dur diyorlar. Hangi ülkenin vatandaşısın? Kotan doldu. Vizen eksik. Belgelerin tam değil. Durum şu. Sen Allah'a gidiyorsun ama önce devletten randevu alman gerekiyor. Allah'ın evi var ama kapısında başka bir sahip var gibi. Bu şirk değil de nedir? Hatırlatmak gerekir. Şirk sadece putlara secde etmek değildir. Şirk, Allah'a ait olan bir yetkiyi başkasına vermektir. Ve ibadet yetkisi yalnız Allah'a aittir. Din yalnız Allah'a aittir. Zümer 3. Ama bugün dinin en büyük sembollerinden biri olan hac, başka otoritelerle şekilleniyor. Bu hac mı? Yoksa modern bir ibadet tiyatrosu mu? Bu bir uyarıdır. Bugün hacca gitmeden önce insanlara hangi ülkenin kontenjanındasın diye soruluyorsa, bu şirk sisteminin ibadete el koymasıdır. Ve bu tevhidin en büyük düşmanıdır. Peki bu hac kabul olur mu? Sen niyetinle gittin ama sistem şirkle bezenmiş. O zaman sorulmalı. Bir ibadet şirkin gölgesinde nasıl Allah'a sunulur?
İbrahim aleyhisselam şirkle savaştı. Bugünkü hac sistemi ise şirkle anlaşma yaptı. Bugün hacca gitmek isteyen bir müminin önünde duran duvarlar, İslam'ın değil, modern ulus devlet düzeninin duvarlarıdır. Ve bu duvarların ardında ibadet etmek Allah'a değil, sisteme teslim olmuş bir ibadettir. Eğer bir ibadet Allah'tan başkasının izniyle mümkün oluyorsa, o ibadetin tevhidi sorgulanmalıdır. Tevhid haccı nasıl olmalıydı? Gerçek İslam'a uygun hac neye benzerdi? Kur'an'daki hac ile bugünkü sistem arasındaki farklar neler? Hepsini konuşacağız. Hayal et, insanlar şehirlerinden çıkıyor. Yollar yavaş yavaş Allah'a yönelen bedenlerle doluyor. Kimse kimseye nereye gidiyorsun demiyor. Çünkü herkes aynı çağrıyı duydu. Allah seni beytine davet ediyor. Pasaport yok, vize yok, devlet kotası yok. Sadece iman var, niyet var, yön var. Bir tek Rab var, sınırsız bir hac. Tıpkı Kur'an'da anlatıldığı gibi. İbrahim aleyhisselam haccı ilan ettiğinde sınır mı çizdi? Hayır. Kime çağırdıysa o kişi yola çıktı. Bugünkü gibi kontenjanlarla, rakamlarla, protokol çadırlarıyla, özel VIP hac organizasyonlarıyla değil. İmanına göre yerin vardı, cüzdanına göre değil. Kur'an'daki hac sahnesi, İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak, gerek uzak yollardan gelen binekler üzerinde sana gelsinler. Hac 27. Bak, şu ülkeden gelen gelsin demiyor. Pasaportu olan gelsin demiyor. Ne diyor? Gelsinler. Bu kadar sade, bu kadar açık. Peki şimdi uçağın yoksa, bankaya ödeme yapmadıysan, ajansla anlaşmadıysan, listeye giremediysen gidemiyorsun. Allah'ın evi ama herkes giremiyor. Bir an düşün, Allah bir evi tüm insanlar için mübarek ve güvenli kılmış. Ama bugün bir Müslüman o eve ulaşmak için önce başka insanlardan izin almak zorunda. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev Mekke'de olandır, mübarektir ve alemler için bir hidayettir. Ali İmran 96. Bu ayet bize göre hala geçerli mi? Eğer geçerliyse o evin kapısına neden pasaport polisi dikildi? Eğer o ev gerçekten bütün insanlar içinse neden yalnızca bazıları gidebiliyor? Tevhid haccı, teslimiyetin zirvesidir.
Tevhid haccında sadece Allah'ın daveti geçerlidir. Hiçbir ulusal otorite, hiçbir şirket, hiçbir sınır kapısı o ibadetin önüne geçemez. Hac bir teslimiyettir. Ama bugünkü sistemde insanlar Allah'a değil, önce sisteme teslim oluyor. Bu değişim sıradan bir detay değildir. Hac, İslam'ın 5 şartından biridir. Ve bu şart tevhidin sembolüdür. Ama artık o sembol, tevhidi değil, organizasyonu temsil ediyor. Allah'a değil, otoriteye boyun eğmeyi gösteriyor. Gerçek tevhid haccının özellikleri: sınırsızdır. Tüm insanlığa açıktır. Engelsizdir. Devlet iznine, aracıya, paraya bağlı değildir. Kur'an merkezlidir. Her adımı Allah'ın emriyle belirlenmiştir. Teslimiyet içerir. Yalnızca Allah'a kulluğu gösterir. Şirksizdir. Hiçbir beşeri sistemden onay almaz. Gerçek hac, Allah'ın davetine, yalnız Allah'ın izniyle, yalnız Allah için gitmektir. Araya bir otorite giriyorsa, o artık hac değil, bir törendir. Bu hac sistemiyle nasıl mücadele edilir? Yani, bu şirk düzenine karşı bir mümin ne yapmalı? Alternatif ne olabilir? Boykot mu edilmeli? Sessizce katlanılmalı mı? Yoksa yeni bir davet mi başlamalı? Bir an düşün, Allah bir evi tüm insanlar için mübarek ve güvenli kılmış. Ama bugün bir Müslüman o eve ulaşmak için önce başka insanlardan izin almak zorunda. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev Mekke'de olandır, mübarektir ve alemler için bir hidayettir. Ali İmran 96. Bu ayet bize göre hala geçerli mi? Eğer geçerliyse o evin kapısına neden pasaport polisi dikildi? Eğer o ev gerçekten bütün insanlar içinse neden yalnızca bazıları gidebiliyor? Tevhid haccı, teslimiyetin zirvesidir. Tevhid haccında sadece Allah'ın daveti geçerlidir. Hiçbir ulusal otorite, hiçbir şirket, hiçbir sınır kapısı o ibadetin önüne geçemez. Hac bir teslimiyettir. Ama bugünkü sistemde insanlar Allah'a değil, önce sisteme teslim oluyor. Bu değişim sıradan bir detay değildir. Hac, İslam'ın 5 şartından biridir. Ve bu şart tevhidin sembolüdür. Ama artık o sembol, tevhidi değil, organizasyonu temsil ediyor. Allah'a değil, otoriteye boyun eğmeyi gösteriyor. Gerçek tevhid haccının özellikleri: sınırsızdır. Tüm insanlığa açıktır. Engelsizdir. Devlet iznine, aracıya, paraya bağlı değildir. Kur'an merkezlidir. Her adımı Allah'ın emriyle belirlenmiştir.
Teslimiyet içerir. Yalnızca Allah'a kulluğu gösterir. Şirksizdir. Hiçbir beşeri sistemden onay almaz. Gerçek hac, Allah'ın davetine, yalnız Allah'ın izniyle, yalnız Allah için gitmektir. Araya bir otorite giriyorsa, o artık hac değil, bir törendir. Bu hac sistemiyle nasıl mücadele edilir? Yani, bu şirk düzenine karşı bir mümin ne yapmalı? Alternatif ne olabilir? Boykot mu edilmeli? Sessizce katlanılmalı mı? Yoksa yeni bir davet mi başlamalı? Bu şirk düzenine karşı ne yapılabilir? Milyonların gözleri önünde Allah'a ait olan bir ibadet nasıl bu kadar tahrif edilir? Ve biz buna ne yaparız? Susar mıyız? Uyarır mıyız? Yoksa bir alternatif mi kurarız? Gerçekle yüzleş. Sessizlik suça ortaklıktır. Eğer haccın bu şekilde şirkle dolduğunu gördüğün halde hiçbir şey demiyorsan, sen de bu yapının bir parçası oluyorsun. Allah'ın dinini bu hale getirenlere karşı sessiz kalanlar, onlar kadar mesuldür. Zulmedenlere meyletmeyin, sonra ateş size de dokunur. Hud 113, şirk zulümdür. Ve şirk düzenine meyleden sadece hacı değil, bir ümmeti bu bataklığa sürüklüyor. Peki mücadele nasıl başlar? İlk adım, bilinç. İnsanlar bu sistemin şirk barındırdığını bilmiyor. Bilmiyorlar çünkü vaazlarda, hutbelerde, seminerlerde kimse bu konuyu açmıyor. Sen konuşmalısın, anlatmalısın. Tevhidi bilen bir kişi sessiz kalamaz. İkinci adım, red. Şirke bulaşmış bir hac sistemine katılmayı reddetmek pasif direniştir, boykottur, sessiz bir haykırıştır. Bu da ibadettir. Çünkü Allah'ın rızası için yapılan her eylem ibadettir. Üçüncü adım, alternatif çağrı. İşte en zor ama en gerekli adım bu. Bir davet başlatmak. Tıpkı İbrahim aleyhisselam gibi. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Yeni bir sistem kurmaktan bahsetmiyoruz. Eski olanı, yani asıl olanı hatırlatmaktan bahsediyoruz. Tevhidi bir hac anlayışını insanlar arasında yeniden yaymaktan, yeni bir davetin sesi. Ey insanlar! Bu ses bir organizasyonun değil, bir müminin sesi olmalı. Ey insanlar! Allah sizi hac için çağırıyor. Ama bu çağrı kralların değil, Rabbinizin çağrısıdır ve Rabbinizin davetinde kontenjan yoktur. Bu sözleri söyleyecek biri lazım. Bu riski göze alacak bir yürek lazım. O yürek sen olabilir misin? Uyarı, bu kolay bir yol değil. Bunu söylediğinde fitneci diyecekler. Sen hacca karşı mısın diye suçlayacaklar. Sen ümmeti bölüyorsun diyecekler. Ama sen bileceksin ki sen birleştirmeye çalışıyorsun.
Kırılmış olanı, bozulmuş olanı, şirkle lekelenmiş olanı tevhide döndürmeye çalışıyorsun. Bu mücadelenin ilk adımı kelamla başlar. Sözün varsa davetin olur. Davetin varsa yolun olur. Yolun varsa sen yürürsün. Ve Allah dilerse arkandan ümmet yürür. Tevhidi hac nasıl olabilir? Yeni bir davet mümkün mü? Eğer bugün milyonlarca Müslüman bu şirk düzenine razıysa, sen bu daveti nerede, nasıl, kimlerle başlatabilirsin? Bunu bir ütopya olarak mı görmeliyiz, yoksa bir zorunluluk mu? İşte son bölümde bunları konuşacağız. Tevhidi bir hac mümkün mü? Ama aslında bu soru sadece hacla ilgili değil. Bu, ümmetin yeniden ayağa kalkmasıyla ilgili. Peygamberlerin haccı ne değildi? Gümrükten geçip pasaportla yapılan bir turistik ibadet değildi. Belli ülkelerin kontenjanına göre sınırlı bir organizasyon değildi. Zenginlerin VIP ibadeti, fakirlerin uzak kaldığı bir gösteri değildi. Neydi? Bir davetti. Ey insanlar! Allah'ın evi sizi çağırıyor. Bir ilanı tevhiddi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bir kıyamdı. Şirkten arın, Rabbinize yönelin. Peki bugün ne olmalı? Bugün tekrar aslına dönmek zorundayız. Hac tekrar Allah için olmalı. Ne devletler için, ne organizasyonlar, ne pasaportlar için. Bir sistem değil, bir çağrı olmalı. Bir seyahat değil, bir duruş olmalı. Bir tur değil, bir tebliğ olmalı. Alternatif ne olabilir? Şimdi burada bazıları hemen soracak. Ne yapalım yani? Herkes bağımsız hac mı yapsın? Vize olmadan nasıl gideceğiz? Suudi Arabistan buna izin verir mi? İşte burada şunu hatırlamak gerekiyor. Bizim işimiz sonucu yaratmak değil, hakikati söylemek. Tebliğ bizim, hidayet Allah'ındır. Belki bir gün gerçekten tevhidi bilenler bir araya gelir. Bu kirlenmiş yapıya karşı bir bilinç oluşturur. Hac gerçek anlamıyla yeniden canlanır. O zaman ne olacak biliyor musun? Bir kişi yürümeye başlayacak. Ve onun arkasından yüzler, binler, belki de milyonlar yürüyecek. İnsanlara bu hakikati anlat, konuş, yaz, anlat, yay. Sessizlik şirk düzenini besler. Boykot et. Bu düzene sessiz kalma. Hacca gitmeyi bırak demiyoruz. Ama bu düzenin içindeyken onun şirk tarafını görme. Topluluk oluştur. Yalnız değilsin. Bu daveti duyan, anlayan, hisseden başka yürekler de var. Yol aç. Gerekirse yeni bir yol tarif et. Belki fiilen değil ama fikren.
İnsanlara başka bir yolda var de. Bir gerçek öğrendikten sonra artık senin için hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. Eğer bu videoda anlatılanlar seni sarstıysa, sana düşen artık sadece izlemek değil, anlatmak, uyarı vermek, davet etmek. Çünkü Allah'ın dini sen sustuğunda değil, sen konuştuğunda yayılır. Hac bir yolculuktur. Ama o yolculuk Mekke'ye değil, Allah'a yapılan bir yürüyüştür. O yürüyüşte yanında devletler değil, tevhid ehli kardeşlerin olmalı. Ve o yürüyüşün lideri ne şeyh, ne kral, ne organizatör, sadece Allah olmalı. Eğer sen bu yürüyüşe çıkmaya hazırsan, o zaman sen bu çağrının bir parçasısın. Ey insan, Allah seni çağırıyor. Dön ona ve yalnız ona yönel. Kardeşim, belki bugün izlediğin bu video, bugüne kadar sana anlatılmayan bir hakikati hatırlattı. Belki kalbinde bir kıpırtı oldu. Belki kafan karıştı. Belki kızdın ama ne olursa olsun bir soru yankılandı içinde. Ben nereye gidiyorum? Şimdi. Hac sadece bir yolculuk değil, o bir dönüş. Nereye mi? Tevhide. Hac, Allah'ın davetidir. Ama bugün o davet pasaportla, vizeyle, kota ile ölçülüyor, dolarla belirleniyor. Resmi makamlardan icazet alınmazsa Kabe'ye varılamıyor. Peki, biz gerçekten Allah'a mı gidiyoruz? Yoksa modern bir organizasyonun dini deneyim turuna mı? Hac Allah içindir. Hac bir çağrıdır. Hac teslimiyettir. Şirkten uzaklaşmadır. Eğer Allah'ın dininde hac yeniden ayağa kalkacaksa, bu yeniden tevhid bilinciyle olacak. Ve eğer sen bu çağrıyı duydun, sessiz kalamazsın. Çünkü Allah'ın dinini ayağa kaldırmak için önce kalbinde şirk kalıntılarını devirmek zorundasın. Ey göklerin ve yerin sahibi olan Rabbimiz, sen ki her şeyi bir ölçüye göre yarattın. Sen ki kullarını şirkten arınmaları için uyardın. Sen ki bize Hz. İbrahim'in dilinden haccı öğrettin. Sen ki Resulünle bize bu dini tamamladın. Rabbimiz, bizler bugün karmaşık bir çağda, hak ile batılın karıştığı bir zamanda yaşıyoruz. Kalplerimizde arayış, dilimizde dua, yüreğimizde umut var. Bize hakkı hak olarak göster, ona tabi olmayı nasip et. Batılı batıl olarak göster, ondan yüz çevirmeyi kolaylaştır. Gözlerimizi perdeleyen gafleti kaldır. Kulaklarımızı sağır eden propagandayı boz. Kalplerimizi yalnız sana yönelen bir niyetle arındır. Ya Rabbi, Bize şirkten uzak, sahih bir hac nasip et. Pasaportla değil, icazetle değil, sadece senin çağrınla yola çıkan kullardan eyle bizi. Ne kralların rızasını arayanlardan, ne organizasyonların kuralına uyanlardan, senin rızanı kaybederek hacca gidenlerden eyleme bizi. Senin evini ziyaret ettiğimizde sadece senin huzuruna çıkmış olalım. Ne fotoğraf çekenlere, ne gösteriş yapanlara değil, sadece secde edenlere kat bizi, Allah'ım. Ve eğer bu düzen değişecekse, onu değiştirecek ilk adımı bizlere nasip et. Sükût edenlerden değil, haykıranlardan eyle. Unutanlardan değil, hatırlatanlardan eyle. Suskunlardan değil, davet edenlerden eyle. Allah'ım, bu ümmeti yeniden ayağa kaldır. Liderimizi nurunla hidayet bulanlardan kıl. Bize hakla batılı ayıracak bir feraset ver. Ve sonunda bizi sırat-ı müstakim üzerine sabit kıl. Amin, amin, amin. Ya Rabbil alemin.
Peygamberimizin bir sözü var. Hayrın anahtarı ol, şerrin kapısını kapat. Biz de bu tekakla hayra vesile olmak için buradayız. Sen de bu güzel davete destek olmak ister misin? Kanalımıza abone olarak ilmin ve hikmetin ışığını yaymamıza yardımcı olabilirsin. Bildirimleri açarak her yeni içerikten ilk sen haberdar olabilirsin. Videoyu beğenerek bu mesajın daha fazla kardeşimize ulaşmasını sağlayabilirsin. Yorum yaparak düşüncelerini ve katkılarını paylaşabilirsin. Belki de bir yorumun bir kalbe dokunur. Unutma, bir iyiliğe vesile olmak, onu yapmak gibidir. Allah sizden razı olsun.